Anne. Anne, lütfen beni bir dinle. Anne. Anne, beni bir dinler mi? Anne lütfen. Anne bir dinle beni.
Onu yıllar önce incittiğin gibi yine incittin. Ona acı çektirince çok mu mutlu oluyorsun anlamıyorum bir türlü. Onun acılarından zevk mi alıyorsun yoksa?
Şu anda mutlu görünen sensin. Değil mi? Haklı çıktın ya.
Bak ben...
Şşş. Tek kelime etme. Sakın ha.
Rakşam'ın itiraf etmesinin ne önemi var ki? Ailesine karşı hiç laf etmeyecek o. Ama onun ailesi bizim ailemizden nefret ediyor. Vedika'yı görmediniz mi? Rakşam'la bir daha konuşmayacak gibi. Tavır aldı ve gitti, gördünüz.
Anne lütfen beni dinle. Lütfen. Bırak da sana kendimi açıklayayım. Lütfen. Sonam benim geçmişim anne. Hiçbiriniz orada değildiniz. Ailem yoktu. O benim dostum. Ailem ve büyük aşkımdı.
Geçmişin için bir şey yapamam. Hiçbir şey. Ama işte şu anda geleceğini mahvetmene engel olabilirim. Olacağım da. Eve üç ay önce geldin, bana tek kelime bile etmedin. Hiçbir şey demedin Rakşam. Yoksa buna gerek olmadığını mı düşündün?
Alakası yok. Gerçekten anne. Biliyorum. Bunu sana çok daha önce söylemem gerekirdi. Ama iki aile arasındaki anlaşmazlık yüzünden Sonam'dan ayrılmayı bile denemiştim anne. İnan bana çok çabaladım ama bağımızı koparamadım.
Nityam'ın eşini de aynı aileden aldım. En büyük hatam bu oldu. Kardeşin hala bu hatanın bedelini ödüyor. Kim bilir daha ne kadar ödeyecek. Hatamı tekrar mı edeyim? O aileden bir kızın bu eve gelin olarak gelmesine izin veremem. Seni o ateşe atmayacağım Rakşam.
Ne de olsa yolun tozu sarayın ihtişamını arttıramaz. Toz toz olarak kalır.
Birbirlerini ne kadar sevseler de zengin ve fakir arasındaki mesafe kapanmaz. Mümkün değil.
Evet Brijesh. Gördünüz mü? Saavi o aileye karşı sadakat ve sevgisini her zaman en iyi şekilde gösterdi. Peki karşılığında ne elde etti? Boşanmış kadın damgası yedi. Göz göre göre Sonam'ın da o uçurumun kıyısına gelmesini istemiyorum.
Sonam, ablam haklı. Rakşam'ı unut artık ve hayatına devam et.
Yenge, her seferinde tavsiyeni ve fikrini söyleyip durmaz mısın? Bugün ne oldu? Neden susuyorsun?
Sessizim çünkü eğer bugün ağzımı açarsam bana çeneni kapa denecek. Hiçbiriniz bana inanmayacaksınız. Savi'nin başına gelenlerin Sonam'ın da kaderi olduğunu nereden çıkarıyorsunuz?
Saçma sapan konuşma.
Onun için iyi bir aileden gelen talip varken neden ona engel oluyorsunuz?
Savi'yi görmüyor musun? Ona bak.
Saavi, Saavi, Saavi. O evliliğini sürdüremediyse ben neden kendimi feda ediyorum?
Sonam, sakın unutma. Rakşam herkesin önünde konuşmaya cesaret edebildi. Bu sadece ve sadece Saavi sayesinde.
Anne, bunun için Savi'ye her zaman borçlu olacağım. Ama Saavi ve Nityam yüzünden neden benim aşkımı görmezden geliyorsun? Duygularım senin için bir şey ifade etmiyor mu anne? Saavi ve Nityam birbirlerini hiç sevmediler, bunu biliyorsun. Yarım bir evlilikleri vardı. Birbirleri için yaratılmış değillerdi. Onların aşk hikayesi olamaz. Ama Rakşam ve ben birbirimizi üniversite günlerinden beri tanıyoruz. Birbirimizi her şeyden çok seviyoruz, anlıyoruz. Ben neden onunla evlenemiyorum ha?
Bak kızım. Evlilik sadece iki bireyin evliliği değildir. İki aile de bir bağ kurar. Bu durumda birbirinin yüzüne bakamayan iki aile söz konusu, farkında mısın kızım?
Bu hiç umurumda bile değil anne. Eğer beni bencil olarak görüyorsanız öyle olsun. Ama aşkımı asla feda etmemi beklemeyin.
Aşkımı feda etmeye hazırdım anne. Çünkü benim için hiçbir şey ailemizden önemli değil. Bugün olanlardan sonra bunu yapmak doğru mu? Sonam'ın yerinde Taşvi olsaydı yine böyle kötü olur muydun? Bir kızın onuru için endişelenmez miydin?
Endişelenirdin. Buna eminim. Çünkü sen iyi birisin. Ve iki oğluna da aynı değerleri aşıladın sen. Yani hayır. Sonam'ın benimle dedikodusunun yapıldığı gerçeğini görmezden gelemem anne. İtibarı zedelendi.
Eğer Rakşan bu büyük rezaletten sonra benimle evlenmezse ve reddederse kendi canıma kıyarım anne. Diyeceğim son şey bu.
Abla!
Sonam!
Sonam!
Sonam abla!
Sonam!
Ama yine de dur dersen duracağım. Senin lafına karşı gelmeyeceğim anne. Ama bir şeyi açıklığa kavuşturayım. Eğer evleneceğim kadın Sonam olmazsa asla başka bir kızla evlenmeyeceğim anne.
Sonam!
Kapıyı aç.
Kapıyı aç Sonam!
Kapıyı açmayacağım, açmayacağım, açmayacağım.
Sonam!
Sonam aç kapıyı.
Annem sana kızgın değil, aç hadi şunu lütfen.
Sonam aç lütfen.
Sonam aç!
Sonam abla.
Beni dinle, aç kapıyı Sonam.
Sonam aç kapıyı!
Alo.
<laughs> Rakşam. Her şey mahvoldu. Her şey bitti işte.
Sonam beni dinle. Her şey yoluna girecek.
Hayır, girmeyecek. Hiçbir şey yoluna girmeyecek. Hayatıma son veriyorum. Yaşamak istemiyorum artık.
Neden böyle diyorsun? İnan bana.
Ne oldu?
Monu. Monu ablam bir türlü odasının kapısını açmıyor.
Sorun ne? Numara yapıyor.
Ne?
Monu, mesele çok ciddi, ses yok. Bir şey mi oldu? Lütfen bir bak lütfen.
Bana izin verin, izin verin. Sonam.
Vedika, ne kadar derin düşünürsen düşün, bir çözüm bulamayacaksın. Bunu anla artık kızım.
Çay yapayım mı? Bir şeyler ister misin?
Evet. Cevap istiyorum. Bu evliliği reddetmenin en büyük nedeni ne? Bunu neden reddettiğini çok merak ediyorum. Savi değil mi?
Evet, bunun nedeni Savi. Ama onun dışında başka bir nedeni daha var. O da Sonam. Bence Sonam Rakşam'a uygun değil. Dürüst olursam Savi ile iyi anlaştığımız zamanlarda bile Sonam'a hiçbir zaman tam olarak güvenemedim. Udi hayatta olsaydı o da bunu söylerdi. Benim haklı olduğumu söylerdi. Bugün onu ne kadar özlediğimi anlatamam.
Nityam, Vedika yenge, baba.
Ne? Ne oldu?
Rakşam kayıp.
Ne?
Ne oldu amca?
Rakşam'ı bulamıyorum.
Buralarda bir yerdedir. Onun için endişelenmeyin. Başının çaresine bakar o. Ha?
Baba, evdeki bütün odaları kontrol ettim. Telefonla aramayı denedim, cevap vermedi. Şimdi de telefonu kapalı. Nerede olduğunu bilen kimse de yok.
Sana birkaç adres attım. Muhtemelen o adreslerden birinde.
Peki ama bundan nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Onu çok iyi tanıyorum ben. Sen bu adreslerde aramaya başla. Gerisine ben bakarım.
İyi, tamam, gidip bakayım bir.
Gel otur şuraya Vedika. Rakşam gelir eve. Vedika.
Evet.
Rakşam eve dönecek, korkma. Ama ya üzülürse ve yıllar önce yaptığını yaparsa ne olacağını düşündün mü hiç? Ya yine ortadan kaybolursa? Bir düşün bak. Bir zamanlar kaybolduğu yalnızlığına geri dönerse ve biz de onu bulamazsak Vedika, ne yapacağız?
Hayır baba. Rakşam oğlum asla böyle bir şey yapmaz. Annesini bir daha böyle üzmez.
Nityam ve Savi'nin evliliğinin neden sürmediğini çok iyi biliyorsun. Çünkü onları bir araya getiren sendin Vedika. Nityam istemedi. Rakşam'da da yine aynı hatayı yapmaya çalışıyorsun kızım. Kendi kararını ona dayatmaya çalışıyorsun.
Ne diyorsun baba? Rakşam için en iyisini istiyorum.
İnsan aşkını kaybedince paramparça olabiliyor Vedika. Bunu ben de son zamanlarda fark ettim. Benim karımı, onu ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun sen. Şimdi ne yapacağımı bilemez bir haldeyim. Rakşam Sonam'ı seviyor Vedika ve o Nityam'dan çok daha duygusal bir çocuk. Bir düşün. Eğer onu aşkından ayırırsak ne olur sence? Bunu düşünmüyorsun. Umarım onu toparlamak için geç kalmış olmayız Vedika.
Ne yapıyorsun sen abla? Ya sana bir şey olsaydı?
Anne. Savi, aşağılanmış bir hayat yaşayamam artık. Kendi canıma kıyacağım. Bıktım artık bundan.
Hayır.
Saçmalıyorsun Sonam. Çözüm bu mu? Yeni bir başlangıç yapabilirsin. Sen eğitimli bir kızsın.
Hayır Monu. Herkes böyle gerçek aşkı bulma şansına sahip olmaz. Ve kader onları bir araya getirdiyse hiç kimsenin onları ayırmasına izin vermeyeceğim.
Ne oldu yenge?
Ananya sürekli parmakla bastığın şeyin kilitli olduğunu söyledi bana. Şifreliymiş.
Dizüstü bilgisayarı mı diyorsun? Öyle mi? Şey, şifre korumalı olması gerek. Peki ama bu neden umrunda ki?
Yenge, benimle ilgili gerçeği...
Rakşam Dalmia ile olan fotoğraflarını medyaya sen mi verdin? Cevap ver Sonam. Konuş. Bak Sonam, bana yalan söylemeye kalkma. Eğer yalan söylersen seni hiç affetmem. Cevap ver. Başım üstüne yemin et ve bana söyle.
Sessiz ol yenge, biri duyacak. Bu kadar endişelenme. Anlatacağım. Yaşanan her şey benim eserimdi. Bunu senden saklamayacağım. Sonuçta ikimiz de birçok suçta ortağız yenge, değil mi?
Bütün planları tek başına mı yaptın?
Tabii ki yenge. Benim bu konuda dahi olduğumu bilmiyor musun? Dinle yenge. Dalmiyaların gelini olmak benim en büyük hayalimdi. Şimdi gerçekleşecek. O kadar mutluyum ki şu an.
Canına kıymakla tehdit ettin.
Yenge aslında...
O da bir dramadan ibaretti galiba. Öyle miydi? Ne de olsa kendini çok seviyorsun, öyle değil mi? Kendine zarar vermeyi asla ama asla aklından geçirmezsin.
Ah, yenge, sana gerçeği söyledim işte, tamam mı? Eğer bundan birine bahsedersen o zaman ben...
Sonam saçmalama, hiçbir şey yapamazsın. Belki bana inanmayacaksın ama ne kadar mutlu olduğumu sana anlatamam şu an. Sonuçta bu sıkı çalışman boşa gitmedi. Baksana Sonam, başardın.
Aa, hmm.
<laughs>
Biri duyacak. Ama bir sorun var.
Ne?
Nasıl olacak yenge? Annem, annem çok kararlı şu an. Neden böyle anlamıyorum?
Bekle, sabırlı ol. Biraz dayan.
Yenge, annem nasıldır bilirsin.
Sonam, sen üstüne düşeni yaptın zaten. Sen anneni bana bırak canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.